Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda e, tığ işi ile ilgili küçük bir detay e, üzerine duracağız. E, dönerek ördüğümüz çalışmalarda e, bir böyle bir zincirli çizgi oluşuyor. E, baktığı zaman çoğunlukla göze çarpan bir çizgi oluyor. Aslında küçük bir e, detay uygularsa eğer biz onu yok edebiliriz. Hiç o çizgi oluşmuyor. Birazcık dikkat edersek e, motif ördüğümüz şeyimiz, çalışmamız daha da güzel olacak. E, onu göstermek istedim bu videoda. Bunun için ben e, birkaç zincir çekip halka yaptım. O halkanın üzerinde iki zincir çekerek yukarıya gittim burada. Ve ondan sonra ikili trabzanla bu halkayı buraya kadar doldurdum. Asıl göstermek istediği şey burada olduğu için bunu önceden uyguladım. Video çok uzatmamak adına. Bakın şimdi bizim normalde e, benim bahsettiğim, biraz önceki bahsettiğim çalışmalarda şuradan yapıl-, yapılıyor. Şuradan sabitliyorlar. Sonra üzerine zincir çekip devam ediliyor. Ama aslında tığım üzerine ip alaraktan şu burada bitirmeyip de bu zincirli şeyini hemen yanındaki boşluğa bataraktan, bak birinci sırada öyle yapacağız. Sonra onun için yer bırakacağız zaten. Bakın bir ve ikili trabzan yapmıştık. iki yapıp sonraki trabzana şuraya tepesine batıyoruz ve buraya sabitliyoruz. Ve ikinci sıraya geçiyoruz. bir, iki, iki tane zincir çekerek ikinci sıraya geçtik ve sonrası hemen yanına batacaksınız. Eğer oraya batmayın, orası boş bırakın. Sonraki bir sonraki yere bataraktan trabzan örmeye ya da hangi örnek istiyorsunuz, çalışmanız neyle ilgiliyse o modeli uygularsınız. Aynı örmeye devam ediyorum. Bu sıra buraya kadar öreceğiz. Sıra sonuna geldim. Bu ikinci sırada yine aynı şekilde eğer burada sabitlersem bu sıra bitmiş olacak. Ama burada da bu zincir görünümdeki zincir görünecek. Ama ben, e, o nedenle ben şuraya batmayacağım. Burada boş bırakmıştık bir önceki sıra başlarken hemen yanında. Buraya batacağım.
Ve şöyle bu zincirimiz bunun içinde kalıyor böylece ne. Ve ikili trabzanımızı tamamladık ve sonraki şu trabzanın tepesine bataraktan şuradan ip geçirdik ve sabitledik. İpimizi yürütmüş olduk. Böylece temiz bir böyle ikinci sıramızı bit-, bitirmiş olduk. Tekrar üçüncü sırada ya da sonraki devamındaki örgümüzün zincir çek-, çektim bir üst sıra başlamak için. Tığım üzerine ip aldım. Hemen sonrakini boş bırakacağım ve onun yanındakini, şurada onun yanındakini batarak işimi tekrar edeceğim. Aynı şuraya kadar geleceğim. Tekrar sıra sonuna geldim ve tığım üzerine ip aldım. Sırada bu zincirli trabzanımız var. Onun dibine bir kere batıyoruz. Trabzanımızı yapıyoruz. Sonra tekrar tığımız üzerine ip alıyorum ve hemen yanındaki bu boş bırakmıştık. Buraya batıyoruz bir kere ve trabzan örüyorum tekrardan ve sıradaki trabzanı tepesinden ipi geçirerek şuraya sabitliyorum. Bakın şurada ben daha büyük biraz örmüştüm, onu da göstereyim. Şurada büyüğünde daha net biraz gözüküyor. Bakın hiçbir yerde şey yok. O zincir görünümündeki sıra yok. Hepsi trabzan aynı birbirleri. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin. İnşallah e, bundan sonraki dönerek ördüğümüz çalışmalarda bu tekniği uygularız. Kanalıma abone olmaya, videoyu beğenmeye ve yorum kısmına bir çiçek de olsa dahi yorum yapmaya unutmayınız. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.